Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine çok güzel bir örgü modeliyle karşınızdayım. Ben bunun için Nako Elite Baby'nin e, iplerini kullanıyorum bu şekilde. Sizlere göstereceğim ipi de pembe e, iple öreceğim. Modelimiz dördün katı şeklinde oluşuyor. Dördün katı şeklinde ilmeklerimizi attıktan sonra iki ilmek ekliyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde. Ben dördün katı on iki ilmeğimi attım. iki ilmek de ekledim. Şiş numaram da üç numarayla sizlere bu modeli göstereceğim. İlk önce örgümüzün arka yüzünde tüm örgülerimizi ters örgü yapacağız. Ne kadar bol yaparsanız o kadar modeliniz güzel durur. O yüzden arkada ters örgülerinizi muhakkak bol örün. Bu şekilde ters örgülerimizi bol örerek bir sıra devam ediyoruz. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Kenar ilmeklerini ister ters örgü yapın, isterseniz örmeden şişinizde takıp ön yüzde örebilirsiniz. Hangisi daha güzel duruyorsa örgülerinizde o şekilde yapabilirsiniz. Ne kadar bol örürseniz modelinizi ön tarafta o kadar güzel kurarsınız. O yüzden kesinlikle sıkı örmüyoruz. Bol örüyoruz. Evet, son şiş, son ilmeğimi şişimi örmeden takıyorum. İster bu şekilde yapın, isterseniz de ters örgü olarak örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi şimdi örüyorum. Şimdi modelimizi kuruyoruz. dört ilmekten modelimiz oluşuyor şu şekilde. Birinci ilmeğimi örüyorum. Biraz uzatıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimi birlikte örüyorum. İlmeğimi yine birinci ördüğümün seviyesine kadar uzattım. Yine ikinci ve iki ilmekle beraber üçüncü ilmeği de beraber alıyorum. Üç ilmeği birlikte örüyorum. Yine uzatıyorum boyunu birinci ilmekteki gibi. Üç ilmekle şimdi bir ilmek daha alıyorum ve bu şekilde bakın dört ilmek var. dört ilmeği birlikte örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Ve şimdi bakın bir, iki, üç, dört bu şekilde örerek şimdi bırakıyorum. dört ilmeğimiz oluştu. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Tekrar birinci ilmeğimizi örüyoruz. Biraz uzatıyoruz. bir ve ikiyi birlikte örüyoruz. Biraz uzatıyoruz. İkinci, iki ilmek ve üçüncü ilmeği alıyoruz bu sefer. Yine biraz uzatıyoruz. üç ilmek ve dördüncü ilmeği de alıyoruz.
Boyunu yine birinci ilmekteki gibi getirdikten sonra bırakıyoruz. Evet, modelimizin ikincisini de kurduk. Sonuncusunu kuruyoruz şimdi. Birinci ilmeği ördüm, biraz boyunu uzattım. Birinci ve ikinci ilmeği örüyorum. Boyunu yine birinci ilmeğin sırasına getirdim. Pardon, bırakmıyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte örüyoruz. Boyunu uzattım. üç ilmek ve dördüncü ilmeği de alıyorum. dört ilmeğimi çıkarttım. Boyunu da uzattım. Şimdi bırakıyorum. Şimdi kenar ilmeğine geldik. Kenar ilmeğini isterseniz bu şekilde ters örgüde yapabilirsiniz. Sizlere göstermek için bu şekilde beklettim. Evet, şöyle bir görüntümüz oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters örgü yapacağız. Hemen bakın kurduk ve arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ters örgümü yapıyorum. Ters örgümüzü yaparken muhakkak bol örüyoruz. Yine bol örelim ki e, modelimizi örerken rahat bir şekilde çıkartalım ilmeklerimizi. Eğer sıkı örerseniz çok kötü olur. E, dördüncü ilmeklerde çıkaramayabilirsiniz. Modelimizi kurduktan sonra her zaman model aralarında ters örgü yapıyoruz bir sıra. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimizi ortalarına kuracağız modelimizi. Son ilmeğimi örmeden şişime taktım. Evet. Şöyle bir görüntümüz var. Kenar ilmeğini örüyorum düz örgü olarak. Şimdi modelimizin ikincisini kurarken kenar ilmeğini ördükten sonra birinci ve ikinci ilmeği düz örgü olarak yapıyorum. Modelimiz dört ilmekten oluşuyordu. Üçüncü ilmekte modelimizi kuruyoruz. Bakın kenar ilmeğini ördüm. Birinci ve ikinciyi düz örgü yaptım. Üçüncü de modeli kuruyorum. Birinciyi ördüm, bırakmadım. Birinci ve ikinci ilmeğimi bakın boyunu uzatıyorum. Söylemeyi unuttum. Boyunu yine uzattım. Şimdi birinci ve ikinci ilmeği örüyorum birlikte. Boyunu yine birincisinin seviyesine getirdim. İkinci ve üçüncü ilmeğimi örüyorum. Tekrar bunda boyunu uzattım ve üçüncü ve dördüncü ilmeğimi, bakın dört ilmeğim var, örüyorum. Boyunu yine birinci ilmekteki gibi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğim oldu. dört ilmeği bırakıyorum. Ve bu şekilde modelimizi kurduk. Şimdi ikincisini kuruyoruz modelimizin. Birinciyi ördüm, boyunu uzattım. Birinci ve ikinci ilmeğimi ördüm. Boyunu uzattım. iki ve üçüncü ilmeği birlikte örüyorum. üç ilmeği. Boyunu uzattım. Şimdi dört ilmeği birlikte örüyorum.
Boyunu uzattım ve bıraktım. Bakın burada da iki ilmeğim kaldı. İki ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden şişime aktardım. Evet, modelimizin ikinci sırasında kurduk. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Şimdi ipimi kendime doğru aldım. Ters örgü yapıyoruz. Model aralarında ters örgü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay. Kesinlikle arka yüzde ters örgüde sıkmayın ki modelinizi güzel bir şekilde çıkarın ve oturtturun. Şimdi bir sonraki sırada yine kenar ilmeğini öreceğiz. Hemen ikincisinden modeli kurmaya başlayacağız. Bir sıra kaydırıyoruz. Bir sıra kaydırmadan örüyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Evet. Şimdi bu sırada kenar ilmeğini ördükten sonra hemen dört ilmeği modeline kuruyoruz. Arka tarafına ters örgü yapıyoruz. Bir e, diğer sırada kenar ilmeğini ördükten sonra iki ilmeği örüp şuradaki üçüncü ilmeğimize modelimizi kuruyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Mantığı hep aynı. O şekilde olduğu için e, daha fazla göstermeyeceğim. Sizlere şimdi modelin ilerlemiş halini göstereceğim. Evet, örneğimizin ilerlemiş modeli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve e, çok güzel bir model. Bakın bu şekilde gerçekten kameradan daha güzel. Kendi yaptığınız zaman göreceksiniz. Şöyle de altını göstereyim. Bakın ligralı, direkt lastik yapmadan modelinizi hemen kurabilirsiniz. Oldukça şık ve güzel, gösterişli bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa yorumlara emoji bırakırsınız eğer daha fazla kitleye ulaşmasını sağlarsınız. Videoların devamlılığı için bu çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. Modelimizi de şöyle göstereyim sizlere. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Örgüyle kalın diyorum.